Merhabalar, Online Almanca YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni Almanca videosuyla birlikteyiz. Hazırsanız başlayalım. Was machst du morgen? Yarın ne yapıyorsun? Şimdi arkadaşlar böyle bir soruyla karşılaştığınızda yarın ne yapıyorsunuz? Was machst du morgen? Bu şuna bağlı, havaya bağlı veya vaktimin olup olmamasına bağlı demek isterseniz Almanca şu şekilde cevap verebilirsiniz. Es kommt auf das Wetter an. Bu havaya bağlı. Yani yarın ne yapıp yapmayacağım havaya bağlı demiş oluyoruz. Burada machen yapmak, morgen yarın demek, das Wetter hava, was ise ne demek. Evet, gelelim ikinci örneğimize. Gehen wir heute ins Kino? Gehen wir heute ins Kino? Bugün sinemaya gidiyor muyuz? Evet, böyle bir soruyla karşılaştık ve bunun bir şeylere bağlı olup olmadığını söyleyeceğiz. Örneğin es kommt darauf an, ob ich Zeit habe. Bu zamanım olup olmadığına bağlı. Birçok arkadaşımız abhängen von kalıbını kullanacaklardır, hatırlayacaklardır daha doğrusu. Evet, o kalıp bir şeyin bir şeye bağlı olma durumu çok resmi bir kullanım olduğu için bu videomuzda es kommt darauf an kalıbını hatırlatmak istedim. Günlük hayatta bu çok daha fazla kullanılıyor. Hast du morgen Zeit? Yarın zamanın var mı? Hast du morgen Zeit? Yarın zamanın var mı? Morgen küçük harfle yazıldığında yarın anlamı katıyordu. Büyük harfle yazıldığında ise sabah anlamına geliyordu. Guten Morgen'da olduğu gibi. Hast du morgen Zeit? Es kommt darauf an, wie viel Arbeit ich habe. Bu ne kadar işim olduğuna bağlı. Yani yarın zamanın var mı sorusu işten sonra arta kalan zamana bağlı. Es kommt darauf an dedik ve bu kalıbı kullandık arkadaşlar. Kannst du mir helfen? Kannst du mir helfen? Bana yardım edebilir misin? Können fiili ebilmek, helfen datif alan bir fiilimizdi, yardım etmek. Şimdi bu soruya kannst du mir helfen sorusuna evet veya hayır şeklinde değil de biraz daha bu şekilde kompleks cevap vermek istersek Es kommt darauf an, worum es geht. Bunun ne hakkında olduğuna bağlı. Evet, sana yardım edeyim ama bu yardım ne hakkında? Es geht darum veya es geht um kalıbıyla cevap vermiş olduk.
Sıradaki örnek cümlemiz Machst du das Fenster auf? Machst du das Fenster auf? Aufmachen bildiğiniz üzere pencereyi, kapıyı, bu tarz şeyleri açıp kapatmak için kullandığımız fiillerden zumachen ve aufmachen fiili. Auf açmak idi, aufmachen. Es kommt darauf an, ob es draußen kalt ist. Bu dışarının soğuk olup olmadığına bağlı. Es kommt darauf an. Evet arkadaşlar, bu kalıbı günlük hayatta kullanabildiğiniz kadar gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Çok resmi bir kalıp değil. Günlük hayatta çok duyduğum için sizinle paylaşmak istedim. Ve geçiyoruz sıradaki örnek cümlemize. Kommen deine Freunde auch? Arkadaşların da geliyor mu? Kommen deine Freunde auch? Arkadaşların da geliyor mu? Evet, şimdi bu soruya da evet veya hayır haricinde bir cevap verelim. Es kommt darauf an, ob sie frei haben. Onların boş olup olmadığına bağlı. Es kommt darauf an, ob sie frei haben. Bu onların boş olup olmadığına bağlı. Kommen gelmek, die Freunde arkadaşlar, der Freund arkadaş tekil hali, frei ise özgür, boş anlamında. Es kommt darauf an, ob sie frei haben. Haben fiili ob'lu cümlelerde yan cümle oluşturduğu için ob cümlenin sonuna gidiyor. Buna da dikkat etmiş olalım. Bist du morgen zu Hause? Yarın evde misin? Bist du morgen zu Hause? Bist du morgen zu Hause? Yarın evde misin? Es kommt darauf an, ob ich einen Termin habe. Bu randevum olup olmadığına bağlı. Es kommt darauf an, ob ich einen Termin habe. Morgen yarın demekti. Der Termin randevu demek. Haben fiili sahip olmaktı. Ob ise bir şeyin olup olmadığını anlamı katıyordu cümleye ve yan cümle oluşturduğu için haben fiili çekimlenerek habe olarak cümlenin sonundaki yerini almış durumda. Sıradaki örnek cümlemiz Fährst du mit dem Zug? Trene biniyor musun? Fahren fiili araçla bir yere gitmek, araçla gitmek daha doğrusu. Dolayısıyla trenle mi gidiyorsun anlamı çıkıyor bu cümleden. Fährst du mit dem Zug?
Es kommt darauf an, ob das Auto kaputt ist. Bu arabanın bozuk bozuk olup olmadığına bağlı. Ob bu anlamı katıyordu. Arabanın bozuk olup olmadığına bağlı. Bağlı cümlesini neyle veriyoruz? Es kommt darauf an. Bu aynen abhängen von kalıbıyla aynı anlama gelse de bu daha güncel ve kullanıma kullanımı geniş olan bir e, kalıp. Abhängen von ise daha resmi cümlelerde ve kullanımlarda tercih edilebiliyor. Magst du Pizza? Magst du Pizza? Pizza sever misin? Magst du Pizza? Evet, şimdi böyle bir soru karşısında evet severim, hayır sevmem diyebiliriz veya es kommt darauf an, welche Sorte es ist. Ne tür olduğuna bağlı. Bu neyli acaba bu pizza? Dolayısıyla benim sevip sevmemem pizzanın içeriğindeki maddelere de bağlı. Mögen fiili sevmek, hoşlanmak. Welche hangi demek. Die Sorte tür, çeşitlilik anlamında bir isim. Die Pizza zaten artık dilimize geçmiş bir ifade. Ve bunu söyledikten sonra sıradaki örnek cümlemize geçelim. Kommst du zur Party? Kommst du zur Party? Partiye geliyor musun? Evet, kommen fiili, gelmek fiili başa alınınca soru cümlesi oldu. Yönelme olduğu için ve zu her zaman datif olduğu için zu plus der oldu. Die Party, der Party oldu ve kısaca zur olarak bunu yazmış olduk. Es kommt darauf an, wie spät es ist. Bu saatin kaç olduğuna bağlı veya zamanın ne kadar ilerlemiş olduğuna bağlı. Spät geç demek, wie nasıl, die Party parti demek, kommen ise gelmekti. Es kommt darauf an, wie spät es ist dedik. Gehst du morgen joggen? Gehst du morgen joggen? Yarın koşuya gidiyor musun? Gehen fiili gitmek, morgen yarın demek, joggen ise koşu anlamında, tempolu yapılan koşu anlamında. Es kommt darauf an, wie das Wetter ist. Es kommt darauf an, wie das Wetter ist. Das Wetter hava demek. Bu havanın nasıl olduğuna bağlı. Joggen veya koşu yapıp yapmamam havanın nasıl olduğuna bağlı anlamında bir cevap vermiş olduk. Es kommt darauf an, wie das Wetter ist.
Peki sıradaki cümlemize geçelim. Gehen wir heute schwimmen? Gehen wir heute schwimmen? Bugün yüzmeye gidiyor muyuz? Gehen wir heute schwimmen? Evet, heute zaman bildirdiği için, temporal olduğu için hemen fiilden sonraki yerini alıyor. İlk sıraya geçiyor. Gehen wir heute schwimmen? Es kommt darauf an, ob das Schwimmbad offen ist. Bu yüzme havuzunun açık olup olmadığına bağlı. Es kommt darauf an, ob das Schwimmbad offen ist. Ist çekimlenerek üçüncü tekil şahsa göre cümlenin sonundaki yerini alıyor. Evet arkadaşlar, machst du das Licht an? Machst du das Licht an? Das Licht ışık demek, anmachen ise açmak demekti. Özellikle elektrikli araç ve gereçler için kullanılan bir fiildi. Anmachen fiili. Es kommt darauf an, ob es schon dunkel ist. Ob es schon dunkel ist. Buradaki es havayı temsil ediyor. Bu havanın karanlık olup olmadığına bağlı. Es kommt darauf an, ob es schon dunkel ist. Es kommt darauf an, ob es schon dunkel ist. Dunkel, karanlık demek. Ve geldik bu kısa videomuzun Es kommt darauf an kalıbını öğrenmiş olduğumuz bu videomuzun son cümlelerine. Son iki cümle sizin için. Fährst du in den Urlaub? Tatile gidiyor musun? Böyle bir soruyla karşılaştınız ve cevabınız şu olacak. Bu yeterli param olup olmadığına bağlı. Bu yeterli param olup olmadığına bağlı. Bu sorunun cevabını yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Es kommt darauf an kalıbını kullanıyorsunuz ve gerisini tamamlıyorsunuz. İkinci cümlemiz Gehst du zum Arzt? Doktora gidiyor musun? Gehst du zum Arzt? Bu kendimi daha iyi hissedip hissetmediğime bağlı. Evet arkadaşlar, cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz like düğmesine basmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.